Hadi Alperen gel kanka gel. Sonunda zombiye dönüştük ve şehre geri döndük. Zombi kral bizi zombiye dönüştürdü. Ragnar, Kral Ragnar ve yanındaki adamları öldürebilmemiz için zombi olmamız gerekiyordu. Vallahi zombi kral krallık yaptı.
Evet kardeşim, eğer zombiye dönüşmeseydik Kral Ragnar ve ekibini öldürmemiz gerçekten zor olabilirdi. Ama şimdi tam zamanı.
Evet kardeşim, Kral Ragnar ve yanındaki adamlarının bizi takip ettiğini bildiğimiz için şehre geldik. Biz Kral Ragnar ve adamlarını şehirde öldürürken Kral Zombi ve zombi çetesi oradan ailemizi kurtaracak ve buraya geri gönderecekler. Ve böylelikle Kral Ragnar'dan da zombilerden de kurtulmuş olacağız. Şehrimizdeki eski mutlu günlerimize geri dönebileceğiz.
Alperen ve Efekan'ın amacı Kral Ragnar ve Kral Ragnar'ın ekibini şehre çekmekti. Zombiye dönüşerek onları öldürebileceklerini düşünüyorlardı ve bunu başarabilecekler miydi? Zombi Alperen ve Zombi Efekan Kral Ragnar'ı ve adamlarını üzerine çekebilmek için şehre gelmişti ve böylelikle şehirde onlarla savaşma fırsatı elde edeceklerdi. Ve kalan zombiler ise Efekan ve Alperen'in ailesini kurtarmak için orada uğraşacaklardı.
Alperen şuraya bak kanka, bizim evde sizin evde ne kadar sessiz. Ailemiz inşallah kurtulur.
İnşallah kanka kurtulacaklar, ben buna eminim. Şuraya bak, bütün arabalarımız, evlerimiz, bütün hayatımız burada kaldı. Biz buraya zombi olarak geri döndük ama ailemiz hala orada esir durumda.
Hiç merak etme kardeşim. Biz Kral Ragnar ve ekibini üstümüze çektik. Onları burada öldüreceğiz. Kalanlar ise Zombi Kral ve Zombi çetesi ailemizi kurtaracak. Bize söz verdiler. Ve biz de burada Ragnar'la ekibini öldürdükten sonra Zombi Kral'ın bize verdiği iksirler sayesinde eski halimize geri dönebileceğiz. Yani umarım dönebiliriz.
Ne yani, eğer o iksir sayesinde eskiye dönemezsek ölene kadar zombi mi kalacağız Efekan?
Merak etme kanka, bir yolunu buluruz. Hava kararmak üzere, Ragnar'la çetesi birazdan gelir. En iyisi bizim evde saklanmak.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Koşun koşun! Bu küçük veletler nasıl elimizden kaçar aklım almıyor. Onları yer yerin içine de girse arayıp bulacağız, anladınız mı? Kral Ragnar'ın elinden kaçmak neymiş, onlara bunun hesabını soracağım.
Patron, onları yakaladıktan sonra köleliğe devam mı edeceksin?
Hayır, köle dediğin kralından kaçamaz. Bunlar benden kaçtı ve ölecekler. Ölüm fermanlarını hazırladılar.
Peki Kral Ragnar, hiç merak etmeyin, onları öldüreceğiz. Ama onlara yardım eden zombiler ne olacak?
Önce bunlar ölecek. Geri döndüğümüzde ise bütün zombi çetesini geberteceğim.
Kral Ragnar ailesine nerede olabileceklerini sorduk. Şu mavi ev ve mavi evin önündeki büyük villa. O ev onlara ait. Muhtemelen ikisinden birisinin içinde pusu kurmuş bizi bekliyor olabilirler.
İyi bari, bize de çok yakınmışlar. Herkes hazırsa saldırıya başlayabiliriz. İkisini de ölü istiyorum, anladınız mı? Elinizden kaçırırsanız hepinizi teker teker öldürürüm. Hadi koşun, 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 ağlamayın, koşun.
Ha, ağlamıyoruz Kral Ragnar, arkandayız, koşuyoruz. Ağlamak nereden çıktı bu adam, kafayı yedi iyice.
Eğer o çocuklar ölmezse siz ölürsünüz, haberiniz olsun.
Kral Ragnar ve adamları Alperen ve Efekan'ın üzerine gelirken Alperen ve Efekan bütün önlemlerini almıştı. Camları, kapıları içeri girememeleri için tahtalarla kapatmışlardı. Ve tüm bunları zombi gücüyle yaptıkları için Kral Ragnar ve adamlarının kırması epey bir zor olacaktı. Ve işte son olarak hazırladıkları bu dev kafes. Alperen elindeki zombinin güçlerinden dolayı bu kafesi havada tutabiliyordu. Ve Kral Ragnar ve ekibi evin önüne geldiği gibi bunu yere çakıttırıp ve işte böylelikle Kral Ragnar ve adamlarını bunun içine hapsedebileceklerdi.
Ulan Alperen, zombi olunca ne biçim yetenekler geldi sana oğlum? Bende neden hiç böyle şeyler yok?
Ya kanka nereden bileyim? Onu gidip kral zombiye sorarsın. Bana böyle bir yetenek yüklemiş. Dua et ki yüklemiş. Kafesi şu an havada tutabiliyorum ama epey zorlanıyorum.
Vallahi helal olsun kanka, kafes hala havada asılı. Şuna bak oğlum, helal olsun sana. Bu kafes sayesinde buraya gelen Kral Ragnar ve arkadaşlarını hepsini bunun içine hapsedeceğiz. Hadi Alperen, hadi biraz daha dayan. Birazdan gelirler, hava kararmak üzere. Bütün camlara yaptığımız ahşapları asla kıramazlar. Çünkü hepsini Kral Zombi'nin bize yüklediği güçlerle yaptık. Aşırı iyi. Hadi Alperen dayan kanka dayan.
Tamam oğlum tamam, dayanıyorum. O kadar da değil, sen de abartma. Üstümde kral zombinin güçleri var. Ben şu an her şeyi en iyi şekilde yapabilirim. Yeter ki o Kral Ragnar ve ekibini onun içine hapsedebilelim.
Geliyorlar, hissediyorum. Oğlum bizi takip ettiklerine adım kadar eminim. Ormanda kaçarken arkamı döndüğümde koşuyorlardı. O yüzden gelecekler ve evlerin camlarının böyle olduğunu görünce bizim burada olduğumuzu anlayacaklar. Evin önünde durdukları gibi kafesi aşağı salacaksın. Böylelikle hapsolacaklar.
Hava karardığına göre saldırı başlasın. Koşun çocuklar, koşun. Hı, buradaki camları kapatmışlar. Olamaz. Kesinlikle bu evdeler.
Evet bakın korkudan her yeri kapatmışlar. Her yer kapalı, her yer. Ve bunlar çok kaliteli ahşap. Bunları kırmamız mümkün değil.
Patron, eve nasıl gireceğiz o zaman? Bu elimizdekiler de kırmaz mı?
Hayır, oraları nasıl o kadar kaliteli bir ahşapla kapattılar aklım almıyor. Ama şu yukarıda bir balkon var ve balkon kapalı değil gibi. Hem de içeride ışık var. Kesinlikle bulduk onları, buradalar. Biz giremiyorsak onları çıkartırız. Ulan çocuklar, duyuyor musunuz beni? Efekan, Alperen, çıkın evden.
Patron, eğer onlar evden çıkmazsa onları çıkarmanın bir yolunu bulabiliriz. Yani evi ateşe falan verelim bence. Ev yanmaya başladı mı korkup kaçacaklar evden.
Çıkın dedim, çıkın. Size son bir şans. Çıkarsanız sizi öldürmem. Esir olarak hayat yaşarsınız. Ama çıkmazsanız evi aleve veririm. Yanarak ölürsünüz.
Evet işte geldiler. Kanka beklediğimiz kişiler geldi. Şöyle bir göz ucuyla bakayım. Evet hepsi orada ve buraya bakıyor. Işıkları gördüler tabii. Hadi kanka hadi başarabilirsin. Sal şu kafesi tam üstlerine. Hadi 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 Alperen odaklan kardeşim hadi.
Tamam tamam, sakin ol Efekan, bir saniye. Kaçmayacaklar ya. Şimdi sabaha kadar onlar evin önünde beklerler. Gerçekten bu kafes çok ağır ve gücü hepsi üstümde. Tamam, başarıyorum. İniyor, işte bu kadar.
Hey yaptın mı lan?
Hayır, olamaz. Bu da ne? Hapsolmuş durumdayız ahmaklar, bir şey yapın.
Kral Ragnar, biz onları tuzağa düşürelim derken onlar bizi tuzağa düşürdü. Buradan nasıl kurtulacağız, bir akıl fikir verin.
Ulan burada her şeyi ben yapacaksam siz ne işe yarıyorsunuz? Hadi kırın şuraları, çıkalım buradan.
Gel Alperen gel. Hop işte bu kadar lan enayiler, nasıl kekledik ama sizi.
He, patron bunlara ne olmuş? Zombiye dönüşmüşler, olamaz.
Tahmin etmeliydim. Kral zombinin bunu yapabileceğini tahmin etmeliydim. Bizi buradan çıkarın. Ne isterseniz yaparım. Hadi lütfen.
Lütfen falan diyor Alperen, duyuyor musun? Oğlum sen hayırdır lan? Bize kölelik yaptırıyordun. Evinin yerlerini süpürttürüyordun. Şimdi ne oldu? Seni hapsettik, tuzağa düşürdük. İşte sen bu kadar basitsin Ragnar.
Aynen öyle. İki tane zombiye dönüşmüş çocuğun elinden kurtulamıyorsun. <laughs> Ne kadar zavallısın, şu haline bak.
Bakın şu an fazlasıyla sinirlenmeye başlıyorum. Ve sinirlenince adamlarım ne olduğunu çok iyi biliyor. Hadi çıkarın dedim bizi buradan. Çıkarın. Yoksa bu şehri talan ederim.
Alperen bence biraz bunlarla sohbet edelim kanka. Şey korumalar bahsedin bakalım. Kral Ragnar sinirlenince neler oluyormuş? Mesela neler yapabiliyor? İki tane zombi çocukla başa çıkabiliyor mu? Hadi anlatsanıza biraz.
Ben şimdi bunlara ne cevap vereceğim? Kral Ragnar bir şey yap.
Evet, aklıma geldi. İşte aileniz elimde. Eğer bizi bırakmazsanız bir emir veririm, aileniz ölür.
Sen hiç merak etme. Biz sizi burada tuzağa düşürürken o tarafta zombi kral ne yapıyor biliyor musun? Ailemizi kurtarıyor. Ailemiz birazdan burada olur. Ama siz öldükten sonra.
Allah kahretsin. Her şey bu kadar ters gidemez. Bir dakika. Alperen, Efekan, yalvarırım buradan çıkarın bizi. Bundan sonra siz kral olursunuz. Biz sizin köleliğinizi yaparız. Hadi.
Alperen'cim bu hala saçmalamaya devam ettiğine göre bunlar az önce ne diyordu? Evi yakarız diyordu değil mi kardeşim? Ben lav silahıyla bunları öldürmek istiyorum. Tabii senin de müsaaden varsa.
Müsaade ne demek kanka? Alev alev yansınlar.
Evet, şimdi en zevkli kısımdayız. Sizi öldürme kısmı. Alperen kankacığım, elimdeki silah nasıl ama? Ucundan alevler çıkıyor. Beyler, yanmaya hazır mısınız? Hepinizi cayır cayır yakacağım.
Efekan dur lütfen. Yanmaktan çok korkarım. Yalvarırım yapma.
Sen yalvarmaya devam et. Ben şimdi sizi yakayım da görün siz. Alın alın alın. İşte bu kadar, işte bu kadar, işte bu kadar. Yanıyorlar yanıyorlar, çok güzel. Tamam sen de yan. İşte bu kadar. Alperen kanka, hepsinden kurtulduk. Ailemiz birazdan gelecek. Hayatımız normale dönüyor sonunda.
Evet işte bu. Artık hayatımız normale dönüyor. Kanka evdekiler gelmeden şu iksirleri içelim. Normal halimize dönelim. Yoksa evdekiler bizi görünce çok korkar. İşte bu, kurtulduk.